Hadi ne olur be Hafize ana, ne olur.
Üstüme gelmeyin ayol! Olmaz dedim ha! Aa!
Ya kırma bizi Hafize ana.
Hem ne anlarım ben öğretmenlikten?
Aman Hafize ana, ne varmış bunda?
Lütfen dedik Hafize ana. Hadi be Hafize ana.
Ya bir derslik tarih hocası olacaksın.
Hadi kırma bizi, hadi.
Ne olur.
Olmaz!
Hadi,
yapamam! Aa, hem ne istiyorsunuz elin çocuğundan? Hı? Allah Allah!
Şaka yapacağız be Hafize ana, değil mi ya?
Tabii, Ahmet seni tanıyor mu, hiç gördü mü?
Yo, görmedi.
Ee, tamam işte, sen sınıfa girince biz ayağa kalkacağız.
Seni öğretmen zannedecek.
Biz de biraz güleceğiz enayiye.
Canım bu kılıkta da öğretmen olur mu?
Aman Hafize ana, senin bayramlık elbiselerin ne güne duruyor?
Ya.
Hay Allah, ya Mahmut Hoca yakalarsa?
Ya kaç kere söyleyeceğiz, dersimiz boş. Kimsenin ruhu bile duymaz. <laughs> Hadi.
Bu ders ne?
Tarih.
Sıfırcı Hafize'nin dersi.
Nasıl bir hocadır?
Berbat. Hepimize duman attırıyor. Şşt, geliyor.
Oturun! Kaldırın kitapları! Kaldırın defterleri! Kalem çıkarın, kağıt çıkarın, sözlü yapacağım!
Ne yapacağı hiç belli olmaz. Bak, yazılı gibi başladı, sözlüğe karar verdi.
Konuşma! Bana kül yutturamazsınız! Ben kimseye benzemem! Sen, ne konuşuyorsun orada?
Konuşmuyorum hocam.
Bak şu terbiyesize! Bir de yalan söylüyor! Kalk bakayım, kalk tahtaya! Yürü, sallanma!
Peki
Yürü! Adın ne senin?
Ahmet hocam.
Numaran kaç?
Bilmiyorum hocam.
Ne demek bilmiyorum? Aptal mısın sen?
Yeni geldim. Daha numara vermediler.
Bana yutturamazsın, hadi anlat!
Ne anlatayım?
Ne anlatsın?
Tarih.
Tarih!
Ne tarihi hocam?
Bak bak, ne tarihi diyor! Sen sor!
Fatih Sultan Mehmet devrini anlat.
Onu anlat!
Peki hocam. Fatih.
Fatih de kim?
Sultan.
Ne sultan eşek herif?
Hocam, hocam anlat dediniz.
Ne o? Bir de bana el mi kaldırıyorsun ha?
Yok hocam, estağfurullah.
Şaban, kalk sen anlat Fatih. Aferin Şaban, otur. Bak ne güzel çalışmış. Gözlerinden belli evladımın. On, bana da sıfır.
Gel lan şişko. Şaban. Ne? Aa, Mahmut Hoca. Mahmut Hoca. <laughs> Mahmut Hoca'ya bakın. Mahmut Hoca. O da kaçmış. Sen de mi kaçtın Mahmut Hoca? <laughs> Tünelde karşılaşmadık ya. Çocuklar sululuğu bırakın. Lan güdük, bu sululuğun altından bir çapanoğlu çıkarsa senin ananı, avradını...
Oğlum bana da mı güvenin yok?
Sana var Ferit. Bu ne?
E sen bugün niye bastın?
Güdük, yoksa ben bir boka mı bastım?
<laughs> Oğlum senin bugün yaş günün değil mi?
Evet.
Ya.
<laughs> Ah canım kardeşlerim.
Şaban nice senelere.
En kötü günüm böyle olsun.
Kusura bakma.
Ah canım kardeşlerim, beni ihya ettiniz.
Hafize ana gel.
Çaktırma ha!
Olur, olur. Şabancığım, bu benim hediyem.
Sağ olasın Hafize anacığım.
Bu da postadan geldi.
Allah Allah, kimden acaba?
Sevgilinden olmasın?
Olabilir. Durun şunu açayım bakayım. <laughs> Ah canım, kolye göndermiş. Bak kolye.
Ulan Şaban, ne güzel şey bu böyle. Mutlaka sevgilin göndermiştir.
Evet. <laughs> Bak kolye.
Hadi Şaban, mumları da söndür.
Pasta yiyelim, pasta.
Hadi.
Evet. Söndüreyim mi mumları?
Tabii tabii.
Ne oluyor? Ne sesi bu?
Buyurun hocam.
Bu ne Şaban?
Pasta, doğum pastam. Sağ olsun arkadaşlar almışlar. yirmi yedi yaşına bastım da müsaadenizle.
Anlaşıldı, tebrik ederim. Nice senelere. İyi ama o boynundaki ne?
Çok yakın bir tanıdığımın yaş günü hediyesi.
Ya! Yalnız bana bir garip hediye gibi geldi, değil mi çocuklar? Şey çanı gibi.
Ne çanı gibi hocam?
İnek çanı gibi mi?
Kesin çocuklar. Teşekkür ederim. Hadi geç yerine.
Şaban!
Ne?
Mahmut Hoca haklı galiba. Bu kız senden dalga geçiyor.
Yok canım.
Vallahi öyle. E, bu çan kimlere takılır?
Evet, ineklere.
Anlaşıldı. Şaban, çok fena hakarete uğradın.
Uğradın mı?
Evet.
Kalleş karı, görür o. Bu aşk burada biter. Tamam mı?
At.
<laughs> Evet. <laughs> Kalkmıyor.
Kaldır.
Kalkmıyor.
Kaldır.
Ya kalkmıyor diyorum, kaldır diyor.
Üç sıfır galibim.
Dilaver, bak lan şurası yatmıyor bak.
Yatar canım.
Çok güzel olmak istiyorum.
Niye lan Şaban?
Kimseye söylemeyeceğine yemin et.
Namussuzum söyleme.
Ölünü öpeyim de.
Ölünü öpeyim.
Semra Hoca için süsleniyorum.
Seni namussuz.
<laughs> Şaban, mektubum var. Al. Allah Allah, ve bakayım. Çekilin de okuyayım. Sevgilim dün sınıfa girerken... <laughs>
Yedi inek.
Yavaş ol.
Eğer aşkıma cevap vereceksen üç defa inek gibi mö de. Kimse anlamasın diye bu yolu seçtim. <laughs> Çok iyi etmiş canım. Vahşi erkeğim benim.
Nedir o Şaban? Aşk mektubu mu?
Yok canım, ufak bir iş mektubu.
Bize de okusana.
Sizi ilgilendirmez, şahsi bir mesele bu.
Günaydın.
Günaydın efendim.
Günaydın.
Günaydın.
Oturun yerlerinize.
Oturun yerlerinize diyor kendileri.
Öğretmenler odasındaki dünkü davranışınızdan ötürü hepinize teessüf ederim arkadaşlar. Yeni bir öğretmenim. Okulun bazı kurallarını bilmeyebilirim. Ama sizlerin bundan faydalanmamanız gerekirdi.
Efendim çok haklısınız. Ayıp ettik. Özür dileriz. Sizlere de çok teessüf ederim. Mö.
Ne oluyor Şaban Bey?
E mö.
Ne?
E, evet mö. <laughs>
Ciddi olalım lütfen. Konumuz divan edebiyatı. En önemli türlerinden biri de gazeldir. Gazel çok sevilen aşk ve şarap şiiridir. İçinizde gazele örnek vermek isteyen var mı?
Var hocam.
Evet, buyurun.
Burada Dan bir atlı geçti, yarama bastı geçti vay vay. Dolana, ay dolana, dolana gün dolana.
Hep birlikte verdiğiniz gazel örneğine teşekkür ederim. Ama söylediğiniz gazel değil, uzun havadır. Uzun havanın da dersimizde yeri yoktur.